Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın resmi yarışı olan TRANSANATOLİA iki bin yirmi dört rallisi bu yıl otuz bir Ağustos tarihinde Mersin'den başlayarak yedi Eylül tarihinde Van'da sona erecek. Paris-Dakar rallisi gibi dört çarpı dört araçların, cross motosikletlerin, A T V ve kamyonların zorlu arazi şartlarında yarıştıkları TRANSANATOLİA RALLİSİ bu yıl Türkiye'de on dördüncü kez düzenleniyor.
Yol da çok harika. otuz dokuz seksene kadar daha bir nokta üç kilometre gideceğiz.
doksanın üzerinde yarışan araç on bir farklı ülkeden yarışmacılarla uluslararası bir yarış olan TRANSANATOLİA iki bin yirmi iki yılında ilimiz Hatay'da yapılmıştı.
Uçurum mu?
Hatay'dan iki bin yirmi dört TRANSANATOLİA yarışına katılan pilot Deniz Sönmez ile co-pilot babası Barış Sönmez yarışa baba oğul olarak katılarak renk kattı.
Ve arkalarından altı yüz on altı numara Deniz Sönmez ve Barış Sönmez geliyor. Şimdi soyadını görünce kardeş misiniz?
Ee, öyle mi gösteriyoruz?
Vallahi kardeş gibi duruyorsunuz.
Baba oğluz.
Vallahi helal olsun. Ya baban gerçekten genç duruyor. Farı kapatırsan Özhan Bey bizi öldürmez.
Tabii.
Farları kapatır mısın efendim?
Kapalı mı?
Kapalı.
Kapalı mı farlar Özhan Bey?
Kapalı kapalı.
Değil mi? Sorun yok, tamam. Evet delikanlı. Şimdi babayla beraber yarışmak nasıl bir duygu? Önce onu sana sormak istiyorum.
Vallahi daha tecrübe etmedim ama umarım yani güzeldir.
Ha, şu ana kadar herhangi bir şey oldu mu? Terslik oldu mu?
Yok, şu ana kadar çok güzeldi.
Genelde gençler babalarına araba kaçırıp e, gazlarlar. Sen diyorsun ki ben babamla beraber yarışa giriyorum.
Ben tam tersiyim genelde. Babam daha heyecanlı olur böyle konularda. <laughs>
Onu da sonra inşallah finişte babaya soracağız.
Ee, ben e, bu fırsattan e, Hatay'dan katılıyoruz biz. E, Hatay'da iki bin yirmi iki senesinde TRANSANATOLİA yarışını yapmıştık. Oradan başlatmıştık. E, oradan başlayan bir dostluk vardı. Ama bu dostluk Karagün dostluğuymuş. Hatay'da yaşadığımız o büyük depremde bu TRANSANATOLİA ailesi e, sağ olsun o bizim en zor günlerimizde bize sıcak yemek verdiler, tırlarını gönderdiler. Bu anlamda çok teşekkür ediyoruz kendilerine, Burak Bey'e, Orhan abiye, tüm TRANSANATOLİA ailesine şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bir daha umarım ulusça, milletçe böyle bir felaketi yaşamayız, yaşamamış oluruz.
Yarış Mersin, Karaman, Niğde, Adana, Kayseri, Sivas, Tunceli, Muş, Bingöl, Bitlis güzergahı üzerinden yedi Eylül'de Van'da son bulacak.
Ya, yakışıklı pilotumuz. Hah. Aşağıdan gelenler de var. Evet, Deniz abi.